Sana hediye aldım.
Ne?
Bilmem, aç bak.
Oo, hocam.
Bak sana hediye aldım.
Sağ olasın.
Sen bana ne aldın? Ha, hediye verirken şey, kameraya mı çekiyorsun?
Lan bu ne?
O ne kız?
Hayırdır inşallah. Bunu nereden aldın?
Şimdi sen baba oluyorsun ki.
Vallahi mı?
Ha.
Ana, ana,
<laughs>
<laughs> Biz bugün hep ağlaştık onun
ana.
Ha.
için. <laughs>
Ana.
Tebrik ederiz ya.
Tebrik ederim canım.
Vallahi hayırlı uğurlu olsun kardeş.
Vallahi mı? Nasıl baktın bunu? Nasıl ettin?
Ya.
Kan testinden.
Vallahi mı?
Gel bir tebrik edeyim hele seni ya.
Abi sağ olasın. Allah razı olsun.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Allah kaç aylık?
Daha belli değil.
Harbi mi kız? Kız harbi mi kız?
Pazartesi belli olacak.
Ama kesin miymiş?
Abo.
Yemin ederim kan testi yaptırdık. Bir saat içerisinde öğrendik.
He. Ana.
Gözünüz aydın dedi, hamilesiniz.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Vallahi şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Sana da öyle bir hediye vermek istedim.
İnşallah darısı
Güzel günlerde
Allah razı olsun.
size olsun inşallah.
görürsünüz.
İnşallah dikkat edeceksin canım nasıl?
Bize daha çok bakın. Bizim oğlumuz